Ay kızlar çok heyecanlıyım. Demek takı yapacağız ha. Ay bu küpelerden de çok sıkılmıştım. Şöyle kocaman bir kolye istiyorum kendime. Elsa, Barbie, heyecanlı değil misiniz siz?
Evet.
Hmm, bak ay neler yaptınız. Daha önce Elsa bir şeyler yapmış. Şöyle bir kolye yapmış. Hep maviden yapmış Elsa ya. Tabii maviyi çok seviyor. Ben kırmızılı bir şeyler istiyorum. Ee, kırmızı yok mu be? Aa, kırmızı yokmuş ya. Burada boncuklarımız var. Ondan sonra iplerimiz var. Bu boncukları dizeceğiz. Bak Barbie. Bak bak kız, bundan sonra çok güzel kolye olur bak.
Onun ucu ba ama çok küçük.
Hmm, tamam. Neyse ilk kim yapsın? Hadi o piti piti yapalım. İlk kime yapalım?
Bak.
İlk Barbie'ye mi yapalım?
Ya dur.
Bakayım Barbie göster. Çok güzel.
Küçücük, küçücük ucu var.
Hmm, tamam. Evet ilk kime yapalım? Elsa zaten kendine çok yapmış. Barbie'ye ya da bana yapalım. Tamam mı? Önce ben istiyorum. Ben böyle o zaman kırmızı yoksa şu sarıdan istiyorum. Küpelerimin uyumlu olsun. Sarı koyacağım. Bir de şöyle renklilerden koymak istiyorum.
Ben bir de adımızı koyalım.
Aa, tamam. Bir de aa bak şimdi bir şey bakacağım.
Ama A yok.
Bir de burada böyle karakterler varmış ya. Bak böyle bir tane kız varmış. Şöyle şunları da şuraya koyalım mı, dizelim?
Ben takacağım.
Hı hı.
Ben
Evet şunları göstermek istiyorum. Bu neymiş böyle? Bu pasta mı? Üç mumlu bir pasta.
o da ben kullanacağım. Ben
Sonra bir hediye paketi. Sonra şöyle ay bir güzel kız çiçek mi tutuyor ağzında, boncukla mı oynuyor? Bu ne ya? Ben çözemedim.
Hayır, lollipop.
Barbie lollipop mu yiyor kız o? Ay bilemedim Barbie. Teşekkür ederim Barbie'ciğim. Söylediğin için. Şu neymiş? Şu ne? Böyle de bir tane bir şey çıktı içinden. Bu ne? Aa gözlükmüş.
Gözlük.
Vallahi bu kızlar benden daha iyi biliyor ya. Evet. Barbie ve Elsa. Aa düdük. Bak bunu ben böyle tersinden bilirim. Çünkü bu kesin düdük. Aa, lollipopmuş ya.
Hayır, lollipop.
Şöyle düdük zannetmiştim. Meğer lollipopmuş. Ben bunun böyle bir tane tam ortaya bunlardan bir tanesini takmak istiyorum. Güzel olacağını düşünüyorum çünkü.
Ben pastayı takmaya çalışıyorum.
Hmm, tamam.
Şeker.
Ah bu da şekermiş. Evet. Şeker. Sonra devam edelim.
Bilekliğiniz oluyor hanımefendi.
Ay Elsa ne güzel yapıyorsun ya. Yap kız yap yap. Bakayım bu da bu ne ya?
Ben de şu pastayı bakayım.
İşte bunu da söylesene Barbie. Bu ne?
Hediye paketi.
Hediye paketi evet. Bakayım. Şu ne ya şu? Aa kalp bu. Be bunu bilirim.
Kalp.
Kalp.
Ya onu bana ver.
Aa hadi sen kalbi sen tak.
Onu ben istiyorum.
Tamam kalbi sen tak. Hii, ya ben de şöyle şeffaf bir tane kalp buldum. Bunu nasıl, nasıl takacağız uca?
O
Hı?
Onu
Onu şöyle.
Bunun deliği, aa varmış deliği. Bana bundan taksana be. Böyle tam ortaya gelsin.
Tam ortaya.
Çok güzel olur. Bak şöyle ayırdım kenara.
şöyle yapalım.
Daha üçüncüyü yapıyorum.
Aha, evet tam ortaya gelsin. Çok güzel yakışır.
Bak.
Aa, böyle de oldu. Ama düşer böyle böyle yürürken bak böyle böyle bak böyle hareket ettikçe aa, böyle düşer. İyi neyse.
Ya onu takmayalım.
Kolyeyi takmayalım mı? Onu sen mi takacaksın?
Evet, onun zaten ortasında boşluk var.
Hmm, iyi tamam.
Ortasında.
O zaman şuraya koyayım da ayırayım ayırayım. Şöyle yapayım. Ondan sonra şurada bir kız daha var. Gel kız bakayım sen buraya. Bu da. Bu bunlar da hep şeker yiyor ya. Bu da böyle.
O kız çok güzel. O kızı o kızı bana ver de ben takayım.
Evet sana benziyor. Evet sen tak sana benziyor.
Bileziği.
Aa burada harfler de varmış. Bak.
Ama A yok A.
A yok mu? Hmm, hangi harfler var?
Evet.
N var. Aa, T var, T.
D var, Z var.
Hmm.
Yedi tane D harfi var.
Aa, bir sürü de varmış.
Ya takamıyorum şu pastayı.
Hmm. Ay bu morlardan da mı koysak? Evet, böyle sarı, yeşil, mavi. Ondan sonra pembe, açık pembe ve lila renk var.
Oluyor.
Ay çok güzel oluyor. Boynuma da çok yakışacak. Küpelerimle de çok uyumlu. Çok beğendim.
Girmiyor, girmiyor, girmiyor.
Barbie ne durumdasın Barbie? İlerleme kaydettin mi?
Bu pasta girmiyor.
Olmuyor mu? Dur Elsa sana da yardım etsin. Elsa bak kendine iki tane yapmış. Bir, iki tane yapmış. Şimdi benimkini yapıyor.
Şimdi üç.
Sana da yardım etsin Elsa. Barbie bu şekilde devam ediyor. Hepsini dizmiş. Barbie güzel ne varsa hepsini almışsın hayatım. Ee,
Ama ne yapayım, çok güzel.
Ben de devam ediyorum.
evet şöyle Elsa da benim için yapıyor. Neredeyse bitmeli olmuş. Şöyle boynumda bir görmek istiyorum. <gasps> Ay çok güzel oldu. Çok beğendim. Evet daha burada böyle.
Son bir boncuk kaldı.
Evet bitmek üzere. Burada yıldızlar, kalpler falan da var. Böyle biz sevdik. Gayet güzel.
Aa, mor kalp. Mor.
Eğlenceli vakit geçirebileceğimiz bir etkinlik oldu.
Bu ne? Kek.
Bakayım keke. Of kek, cupcake. Evet videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bitti.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hayır.
Evet Barbie devam ediyor.
Hayır dur. Ben daha bitirmedim.
Tamam. Ezgi'nin kolyesi hazır. Ezgi'cim kolyesini takacak.
Ben daha ben ya
Barbie, o Barbie sen hepsini alacaksın. Pembe ne varsa hepsini taktım. Bakayım bir daha tekrar. Bakın bu Barbie'ninkisi.
daha az değil mi?
Daha devam et.